Dostlar merhaba, bugün 20 Temmuz 2025 Pazar günü. Ben Şükrü Özgür, yeni bir Kazan Kazan videosuna hoş geldiniz. Bugün gene gündem çok yoğun, <laughs> çok. Ve yatırım tavsiyesi değil tabii, söyledikleriniz bilgilendirme, araştırma, eğitim videosu. Ben portföyüme aldığım konuları sizlerle paylaşıyorum. Artık sizin kararınıza göre alırsınız, almazsınız. Tamamen size kalmış dostlar. Öncelikle ne diyorum ben, blockchain teknolojileri değişken fonu var. IVY, onu konuşuyoruz bugün. İstanbul portföyün bir ayda %15 getirmiş, bir yılda 53 gün. Özellikle Trump'ın kripto yasasını onayladıktan sonra temsilciler Amerikan Meclisi'nde kabul edilen bu orta ve uzun vadede, kısa vade değil, bu kripto para ve blockchain teknolojilerinin ilerleyeceğini düşünüyorum. Bir yatırım tavsiyesi değil. Ama tabii 1 Ağustos'a kadar bir beklemek lazım. 1 Ağustos'a kadar, çünkü Avrupa ve ABD ve diğer ülke arasında gümrük vergileri anlaşması son tarih 1 Ağustos. Çok sert hareketler olabilir. 1 Ağustos'a kadar da 1 Ağustos'tan sonra da, onun için bu aralar temkinli olmak lazım. 24 Ağustos'ta tabii faiz kararı var TCMB. Acaba 200 baz puan mı indirecek, 350 baz puan mı indirecek? Bu da çok önemli. Buna göre de içerideki piyasada da işte eğer ciddi bir faiz indirim gelirse bu emlak sektöründeki fonlar, bankacılık fonları ve savunma sektörü fonlarında ben ilerleme bekliyorum. Tabii gene yatırım tavsiyesi değil. Bir de bugün başka gündem maddeleri de var. Nedir? İçindeki hisselerin teknik analizini ve Bitcoin teknolojisinin ne olduğunu uzun videomda, aynı isim uzun videomda anlatıyorum. İsteyenler izleyebilir. Bitlis Adilcevaz'da don olmamış cevizde. Ceviz o kalitesi çok yüksekmiş. Bunun sırık ve makinelerle üretim yapılmasına ve üretim kalitesi verimliliğinin çok yüksek olmasına bağlı uzmanlar. Bir de Yediemin otoparkında bırakılan araçlar 6 ay alınmadan satılacakmış. Orada aracı olanlar ve oradan araç almak isteyenlere duyurulur. Otoda ÖTV oranları arttırılmış. Pick-up'ta %4'ten %50 pick-up türü araçları çıkmış. Bu da önemli. Ve bunun dışında dostlar tabii şeydeki buradaki şeylere Investing.com'daki eğer bir fon alıyorsanız Investing.com'dan mutlaka uzun videomda nasıl yapıldığını anlatıyorum. O fonun içindeki hisselerin teknik ve temel analizlerini takip etmenizi öneriyorum. Bu da finansal okuryazarın en önemli kurallarından biri. Yeni Kazan Kazan videomda görüşelim. Hoşçakalın.